Şimdi Kazakistan'a uzanacağız. Kazakistan'ın Kızılorda kentinde Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in başkanlığında Milli Kurultay yapıldı. Cumhurbaşkanı Tokayev kurultay delegelerine hitap etti. Konuşmasında öne çıkan başlıkları Nurgali Cusupbay'dan alacağız. Nurgali, Tokayev'in konuşması, verdiği mesajlar neydi, senden dinleyelim.
Evet, Kazakistan'da yeni parlamentonun adı Kurultay olacak. İlgili açıklama Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'ten geldi. Öte yandan Kazakistan'da ülkede yürütülen kapsamlı reformlarla birlikte ülkede yeni siyasi model şekilleniyor. Ayrıntıların aktarılması gerekirse sizin de aktardığınız gibi Kızılorda'da, Kazakistan'ın Kızılorda kentinde Milli Kurultay gerçekleştirildi. Bu kurultay dakikalar önce tamamlandı, sona erdi. Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in başkanlığında yapıldı bu önemli kurultay. Cumhurbaşkanı Tokayev son derece önemli açıklamalarda bulundu. Bugünkü yayınımızda öne çıkan bu başlıkları aktaracağız. Özellikle şunu belirtmemiz gerekir. Cumhurbaşkanı Tokayev parlamento reformu sonucunda aktardığımız gibi parlamentonun tek meclisi hale getirileceği ve adında kurultay olacağını açıkladı ve yeni parlamento 145 milletvekili ve 5 komiteden oluşacak. Son derece önemli gelişme ve şu anki Kazakistan yürürlükte bulunan çift kanatlı parlamentosunda 148 milletvekilinin de faaliyet gösterdiğini söyleyelim ve ilerleyen süreçte de Cumhurbaşkanı yardımcısı görevinin oluşturulacağını ve şu an yürürlükte bulunan devlet sekreteri görevinin de kaldırılacağı ve Cumhurbaşkanı yardımcısı görevinin de Cumhurbaşkanı tarafından atanacağını belirtti. Ve bununla birlikte önümüzdeki süreçte yeni kurum oluşturulacak. Adı da Kazakistan Halk Konseyi olacak ve Yüksek İstişare Kurumu olarak görev yapacak olan bu yeni kuruma 126 üyelik yapacak bu kurumda ve bu kuruma bu 126 üyenin Kazakistan'da faaliyet gösteren çeşitli STK ve kanaat önderlerinden oluşacağını da belirtelim ve bu arada şu an yine yürürlükte bulunan Milli Kurultay ve Kazakistan Halkları Asamblesi faaliyetlerini durduracağını da açıklamış olalım. Ve parlamento reformu kapsamında anayasaya ciddi değişikliklerin yapılacağı ve böylelikle esasında bir yeni anayasanın da hazırlanacağını belirtti. Ve konuşmasında Cumhurbaşkanı Tokayev Kazakistan 2025 yılında kaydetmiş olduğu ekonomik başarılara da değindi ve bu bağlamda Kazakistan ekonomisi 2025 sonu itibarıyla 6,5 oranda büyüdüğünü belirtti. Ve bununla birlikte dünyanın ve bölgenin en önemli çevre sorunlarından birine değindi ve Aral meselesinin Nisan ayında yapılacak olan Uluslararası Çevre Zirvesi'nde masaya yatırılacağı ve bu önemli zirveye, fona, Aral'ı Kurtarma Fonu'na üye ülkelerin devlet başkanlarının katılımıyla yapılacağı ve sadece komşu ülkelerle birlikte Aral'ın kaderini ve geleceğini değil, aynı zamanda Hazar'ın, Balkaş'ın, Ertis'in kaderini komşu ülkelerle, komşu ülkelerin liderleriyle birlikte tartışmalı, istişare etmeli ve ortak anlaşmalar yapmalı şeklinde konuşma yaptı Cumhurbaşkanı Tokayev ve bununla birlikte reformlar kapsamında vergi kanununda da değişikliklerin yapılacağını belirtti ve konuşmasında bununla birlikte ülkenin güncel sorunlarına değindi ve bu önemli kurultaya tanınmış devlet yetkilileri, teknokratlar, kanaat önderleri, siyasi parti temsilcileri, STK ve iş dernekleri temsilcileri katıldı. Ve sonuç olarak şunu söylememiz gerekiyor. Bu yürütülen reformlar aslında şunu bize ifade ediyor. Yayınımızın başında da aktardığımız gibi Kazakistan'da yavaş yavaş yeni bir siyasi modelin oluşmaya başladığını da belirtelim. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Kazakistan'dan Nurgali Cusipbay aktardı değerli izleyenler. Kazakistan'da devlet yönetiminde önemli değişiklikler yapılıyor. Onların ayrıntılarını aldık.